Hayırlı günler Hayatım Mutfak izleyicileri. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli, eski ama o denli herkesin vazgeçemeyeceği nefis bir lezzet yapacağız. Kalbura bastı yapacağız arkadaşlar. Haydi bismillah deyip tarifimize geçelim.
Tatlımız için 125 gram oda ısısındaki tereyağımızı karıştırma kabına alıyoruz. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Malzememizin üzerine şöyle 2 yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. Koyduğumuz bütün malzemeleri şöyle biraz yumuşaması için tekrar elimizle karıştırıyoruz arkadaşlar. Ardından ununu ve karbonatını ilave edeceğiz. Malzememizin üzerine yaklaşık 3,5 su bardağı kadar un koyacağız. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı kadar da karbonat koyacağız. Şimdi biraz hem yoğurup hem ununu ilave edeceğiz. Hamurumuz bu şekilde hazır hale geldi. Yaklaşık 3,5 su bardağı dolu dolu un aldı arkadaşlar. Şöyle bakabiliriz de kontrol edebiliriz. Ele yapışmayan gördüğünüz gibi güzel bir hamur oldu. Şimdi şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Şöyle önce bezeleri hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Ardından şekillendirmeye geçeceğim. Şöyle fındık kadar, hatta birazcık fındıktan büyük bezeler olursa daha güzel olur. Yine hani büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hamurlarımızı şekillendirdik arkadaşlar. Şimdi asıl kalbura bastı şeklini vereceğiz. Benim şöyle bir nihalem var arkadaşlar. Tırtıklı peteksi bir dokuya sahip. Onun üstüne şöyle hamurumu koyuyorum ve bastırarak yuvarlak şekilde açıyorum. Üzerine şöyle dolu dolu 1,5-2 çay kaşığı kadar cevizimi ilave ediyorum ve kenarlardan kapatıyorum. Bu işlemi rendeyle de yapabilirsiniz, şekillendirme işlemini. Şu şekilde arkadaşlar şeklimiz de oluşmuş oldu. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. Dediğim gibi ama rendenin biraz açtıktan sonra şöyle rendenin arka tarafına bastırırsanız yine aynı şekli elde etmiş olursunuz. Tabii birebir aynı olmaz ama benzerliği olmuş olur.
Şu şekilde cevizimizi yerleştiriyoruz. Kenar kısımlarından bastırıyoruz. İçine şeker koymadık hamurunda, gördüğünüz gibi şerbetleyeceğimiz için şu şekilde. Bütün hamurumuzu şekillendirdikten sonra artık fırına gidebilir kalbura bastılarımız. 170 derecelik fırında pişinceye dek, altı üstü böyle pembeleşinceye dek fırınlayacağız. Şimdi fırına gidebilir. Kalbura bastığımız fırında pişerken biz de diğer taraftan şekerini ilave edelim. 3,5 su bardağı bu bardakla, 200 milimlik bardakla şekerimizi tenceremize ilave ediyoruz ve üzerine yine aynı su bardağıyla 3 su bardağı suyumuzu ilave edip ocağa götüreceğiz. Bu şekilde ocağa götürebiliriz. Ocaktan almadan içine birkaç damla da limon suyu sıkacağız ve şerbetimiz hazır olacak. Şimdi ocağa gidebilir.
Şerbet ocakta kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kadar böyle harlı ateşte kaynatmamız yeterli olacak. Ardından ocağımızı kapatıp şerbetimizi o ocaktan alabiliriz.
Fırından kalbura bastılarım çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Altı çok güzel pişti. Ben daha iyi şerbetini çekmesi için şöyle daha ufak bir tepsiye almak istiyorum. Çünkü şerbetini döktükten sonra böyle daha iyi çekmesini istiyorum. Şu şekilde tepsimi değiştiriyorum.
Şerbeti dökmeden önce uyulması gereken küçük bir püf noktası var arkadaşlar. Fırından çıkarttığımız kalbura bastıların ilk sıcaklığının gitmesi gerekiyor. Şerbetimiz de kaynadıktan sonra ocağımızı kapatmamız ve 1-2 dakika şöyle havalandırmamız gerekiyor ki ilk sıcaklığı gitsin, hamursu bir kıvam almasın kalbura bastılarımız.
Tatlımız şerbetini çekti. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz, süsleyebiliriz. Şöyle Antep fıstıklarıyla ben süslemek istiyorum. Tatlım artık sunuma hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi şahane bir tatlı oluyor. Kolaylıkla yapabileceğiniz nefis bir lezzet. Şöyle sizlere tatlımın içinde göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar diğer tatlı çeşitlerini de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Detaylarıyla yine bütün tatlılarımı anlattım. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten şahane bir lezzet oluyor. Şahane, içinden şerbeti gördüğünüz gibi akıyor. Bunu akşamdan yapıp şerbete yatırırsanız sabaha kadar çok şahane bir lezzet oluyor. Böyle kurabiye ve tatlı arası bir tat oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerimi, diğer videolarıma yine ulaşmak için kanalıma abone olup yorum bırakırsanız da çok sevinirim. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.